Artık her şey yoluna girmeye başladı. Çok şükür. Çocuklar, ne diyorum biliyor musunuz? İlkimle Hayal artık büyüdüler. Siz de bir tane yapsanız da biz de bir bebek sevsek.
Benim de en büyük isteğim bu zaten anne. Biz artık tüp bebek tedavisine mi başlasak?
Bilmem yani hiç düşünmedim. Biz bunu hiç konuşmadık ki.
Tamam işte. Konuşmanın zamanı geldi demek ki. Doğal yolla olmuyor çünkü. Pardon anne, <laughs> böyle yanında konuşuyoruz ama.
Aa, yok yok, <laughs> tamam. Siz rahat edin. Ben odama gidiyorum. Ama Azra, lütfen elini çabuk tut. Bak yaşın geçiyor artık.
Hemen tüp bebek merkezlerini araştırmaya başlayalım.
Tamam olur.
Tamam. Tek eksiğimiz bir çocuk. O da olunca gerçek bir aile olacağız. Değil mi aşkım?
Doğum kontrol hapı.
Sevgilim.
Ben de makyajımı temizliyordum da.
İyi. Ben de bir duş alacağım.
Bitki çayı yapacağım, ister misin?
Yok canım, teşekkürler.
Selam. Koşuya diye çıktım evden, fazla vaktim yok.
Acele et o zaman, anlat. Niye iftira attın bana?
Ben böyleyim işte. Lanetliyim. Bana yardım etmek isteyen herkese zarar veririm.
Ben lanetliyim diye teşhis koydum ve bitti yani. Neden diyorum, sebep.
Boş ver sebebini. Bak, Cihan'ın beni ayaklarının altında çiğnediğini görsen bile kafanı çevir. Hemen oradan uzaklaş, tamam mı?
Sen niye bu kadar korkuyorsun bu adamdan?
Dövüyor değil mi seni?
Hayır. Cihan bana asla el kaldırmaz.
E ne o zaman?
Cihan dövmez. Vurmaz. Başka şeyler yapar. Yani daha çok acıtır insanın canını.
Anlamadım yani ne demek şimdi bu?
Pardon. Efendim?
Azra Hanım merhaba. Anneniz hazır. Gelip almanızı bekliyor.
Almamı mı bekliyor? Annem iyi mi? Bir şey mi oldu?
Anneniz iyi. Yani aynı. Ama eşiniz artık ödeme yapmayacakmış. O yüzden burada tutamayız.
Bir dakika, bir yanlış anlaşılma vardır. Ben hemen eşimi arayıp size geri döneceğim. Siz anneme sakın çıkartmayın, tamam mı? Hemen arıyorum sizi.
Azra, bir sıkıntı mı var?
Ya Cihan ya. Cihan şu telefonu aç. Beni annemin kaldığı yere götürür müsün?
Tabii.
Hadi. Of. Anneciğim. Anne iyi misin?
Seni tanımıyorum. Niye poşete koydunuz kazağımı? O benim kazağım.
Tamam. Evet senin kazan. Bak ben şimdi sorunu çözeceğim. Sonra yine odana gideceksin, tamam mı? Size benden haber bekleyin dedim. Ya biraz daha geç kalsam dışarı mı atacaktınız annemi?
Eşiniz hemen bugün çıkarmamızı söyledi Azra Hanım. Sizin de onay verdiğinizi düşündük.
Cihan böyle bir şey demez. Müsait değil de ben hemen bir arayayım şimdi onu.
Ben odama gitmek istiyorum. Odama götürün beni. Uykum geldi. Odama gitmek istiyorum.
Azra tamam, sakin. Bak buradayız, halledeceğiz. Merak etme.
Tamam. Birazdan geçeceksin, tamam.
Odama götürün beni. Uykum geldi. Odama götürün beni.
Yani zenginlerin neden şimdi daha az kalp krizi geçirdiğini anladım.
Nedenmiş?
Etiketlere bakmıyorlar çünkü. Normal bir insanın mümkün değil bunlara kalbinin dayanması.
Tamam sen de bakma hiçbir etikete bugün. Her şeyi ben ödüyorum ya. İstediğini alabilirsin.
Gerçekten mi?
Evet. Bak fikrimi değiştirmeden başla alışverişe. Hadi.
Tamam.
Efendim aşkım?
Cihan, ben şimdi bakım evindeyim de annemi kapıya koyuyorlar. Güya sen parayı yatırmayacaksın falan. Ya ben zaten yanlış anlaşılma vardır dedim ama beni hiç dinlemiyorlar ki.
Ha yok, bir yanlışlık yok aşkım. Ben söyledim. Anneni kapıya koymalar.
Sen mi? Ama neden? Ben ne yaptım ki?
Doğum kontrol haplarını gördüm Azra. Hani şu makyaj malzemelerinin içine sakladığın haplar var ya. Sevgilim, o gün odaya girerken bir hap aldığını gördüm ama belli etmedim. Azra'cığım. Sen o küçük aklınla beni kandırabileceğini mi sandın?
Cihan bak. Çok, çok özür dilerim. Ben henüz hazır hissetmediğim için. O yüzden.
Ağlama. Ağlama lütfen aşkım. Ağlamana dayanamıyorum biliyorsun. Ben çocuk sahibi olmaya çok hazırım. Sen de hazırsın aslında. Sadece farkında değilsin. Şimdi ya bana bir çocuk verirsin ya da annen.
Peki sana bir çocuk vereceğim. Ama ne olursun bakım evini ara. Bak annem çok korkuyor. Onu odaya yerleştirsinler lütfen.
Tamam. Ödemeyi hemen yapıyorum. Akşam evde görüşürüz aşkım.
Pardon. Cihan birazdan parayı yatıracak. Annemi lütfen odasına yerleştirin.
Tabii ki. Lütfen yardımcı olur musunuz?
Ben çok yoruldum. Yatağıma yatmak istiyorum.
Tabii.
Beni odama götürün.